Canım, benim hayatımla tanışın. O benim dünyam, sevgili eşim. Onunla tanışın. Yanlış hatırlamıyorsam karın seni terk edip uzaklara gitmişti. Değil mi? Bak örneğin eğer senin evliliğin iyi gitmediyse bu senin hatan olabilir mi acaba? Bay Cruz, evlilik zaten çok sıkıcı bir şey. Hiç benlik değil. Bence evlenerek hata yapmışsın. Bay Cruz'la tanış, yani Bay Rishi Singh Bedi. Bu da benim sevgili eşim. İşte benim sevgili ortağım Bay Cruz. Ee, şey, Bay Rishi Singh Bedi ve sevgili karısı Netra. Gelsene tatlım. Hadi in. Hey, ne oldu? Gelsene. İşte sevgili eşim Tanuja.
Merhaba.
Gel. Evet Bay Cruz, yoksa siz de mi şoke oldunuz?
Hayır. <clears throat> Çok fena şok oldum.
Karımın dünyanın en güzel eşlerinden biri olduğunu bilmiyordunuz, öyle değil mi? He?
Evet. Aa, e, onunla evlendiğine gerçekten inanamıyorum. Yani e, o mu seni buldu yoksa sen mi onu buldun?
Birbirimizi bulduk Bay Rishi Singh Bedi. İnsan yalnızken mutlu olur. Neden böyle üzgünsün? Çoğu kadın aynıdır. Belli ki o seni sevmemiş. Bunu sevmiş.
Buna çok sevindim. Evet.
<clears throat> O çok şanslı. Çok büyük bir iş adamıyla evlendi. <laughs> Hiç tahmin etmezdim. Çok sevindim.
Abişek sadece şanslı değil. Aynı zamanda çok iyi biri. Çok dürüst, sadık. Sevmesini bilir. Saygı duymasını bilir. Aslında o çok iyi bir eş.
Um, aa, bütün konuşmayı ayakta yapmayalım. Oturalım mı?
<laughs> Lütfen, lütfen buyurun. <laughs> Çok üzgünüm. Oturun lütfen. Bay Bedi'nin adını değiştirelim. Bay Cruz değil, Bay Cimri. Tek bir çiçek mi aldınız hadi? Bence onu eşime ver. Hayatımı çiçeklerle süsledi ve bunu o hak ediyor.
Diken mi çiçek mi belli değil.
Ben çiçek verdim ama sen dikeni seçtin.
Canımın yanması hiç önemli değil.
E, sorun yok, sorun yok. E, bekle.
Bakayım mı?
Hey, affedersin.
Ah, şey, aslında Rishi biri incinirse çok üzülür. Bu onun huyudur.
<laughs> Tamam, sorun yok, sorun yok.
E, e, ben gidip yemekleri hazırlayayım.
Aslında ben e, lavaboyu kullanabilir miyim?
Tabii, sizi götüreyim. Lütfen gelin böyle.
Teşekkür ederim. Bir dakika. Teşekkür ederim.
Tanuca evlendi demek. Buna inanamıyorum. Tanuca'nın evi. Onun kocası ve bir kızı var. Eşine aşık ve Tanuca ailesiyle çok mutlu. Tanuca, Tanuca'nın odası.
Bir şey mi lazım?
Sen lazım olanı almışsın bile. Bay Abhishek, Kur'an'a.
Evet. Aldım.
Şimdi anladım. Ne demiştin? Sensiz mutluyum. İnanamıyorum. Bu nasıl?
Ben de inanamadım çünkü sen... Kocam bana sizi çağırdığını, eşinle beraber buraya geleceğini söylemedi.
Kocan. Ha evet, senin harika kocan. Havalı kocan. Değil mi? Beni terk ettiğinde evli olduğunu ve bir anne olduğunu asla düşünmemiştim. Düşünmedim.
Evet Rishi. Seni terk ettim ve sonra anne oldum.
Harika, süper, muhteşem. Ama bana ne dedin? Sen sen dedin ki hayır Rishi bana dokunma. Ama o, o P K ile evlenince ondan çocuğun olmuş.
Ne yapayım? Abhishek çok farklı. O beni çok seviyor. Onu ilk gördüğümde o anda aklım sanki yerinden çıktı ve kalbime sahip olamadım. Ve bilirsin Rishi, daha iyisi olamazdı.
Sus.
Bir şey daha. Kalbimin ikinci bir tarafı olduğundan haberim yoktu. Abhishek sayesinde tüm hayatım renklendi ve o bana gerçek sevgiyi yaşattı. Neden Rishi? Ne oluyor?
Tüm bunların Böyle olacağını düşünmemiştim.
Ben de düşünmemiştim.
Yani?
Yani o zaman anlamadın. Bu artık önemli değil.
Hmm. Çok haklısın.
Her zaman haklıydım. Sen, sen değişmedin.
Ama değiştim Tanuca. Ben değiştim senin sayende. Yedi yıl önce bana doğru söyledin. Kesinlikle doğru söyledin. Evet, biz öldük, Tanuca öldü, sen öldün, sen Tanuca değilsin, Tanuca olamazsın, benim Tanucam olamazsın. O gün Natasha bana annesiyle tanışmamı istediğini söyledi. O sen, sen miydin ha? Sendin değil mi?
Evet, bendim.
Biliyordum. Natasha bir, bir turta gibi. Hepinizden farklı. Bici onun fotoğrafını görünce bana, bana benzediğini söyledi. B- benim gibi.
Tanya Tanya bak. Tıpkı Alia Bhatt gibiyim.
Oo, demek Alia Bhatt'ın kızısın.
Hey, o aslında Badri'nin gelini. Ben ondan daha tatlıyım.
Ben ondan daha tatlıyım.
Bu ruju al ve daha sevimli ol.
Bu ruju nereden getirdin?
Annemin çantasından aldım.
Onu çaldın mı?
Hey, hayır deli. İzinsiz aldım.
Hey budala, çabuk sil. Eğer yakalanırsan annenden azar işitirsin. Sil çabuk.
Senden arkadaş falan olmaz. Korkak kız.
Kime korkak dedin?
Oyuncak ayıya. Hadi gidip oyun oynayalım.
Evet, gel gel gel.
Hayır, asla. Benim Natasha'm senin gibi değil. Hayır.
Tamam. Yani o, o P K gibi.
Adını düzgün söyle, o A K. Abhishek Khurana. Bırak, canım acıyor.
Acıttı mı? Ya benim acım? Yedi yıldır seni deliler gibi aradım ama bunu bilmiyordum. Yemin ederim seni aramazdım. Bilsem asla aramazdım.
Sana bırak dedim, canım acıyor.
Canının acıması umurumda değil çünkü benim de canım acıdı, tamam mı? Yedi yıl boyunca Tanuca, sırf yüzünü görebilmek için uyudum. Her gece rüyamda yüzünü gördüm. Ne zaman yüzünü görsem uyandım ama hep gördüm. Hep sendin. yirmi dört saat yüzünü gördüm.
Evet Tanuca, ne yapalım? Önceleri tektin ama ama şimdi nasıl olacak? Şimdi nasıl unuturum söyle!
Bilmiyorum, kolumu bırak, canım acıyor Rishi. Bırak kolumu.
<clears throat>
Eğer sensiz mutlu olduğum gerçeğini kabul edersen senin için çok daha iyi olacak, tamam mı?
Mutlu musun?
Çok mutluyum.
Peki tamam. Hayatını yaşa. Dilediğin gibi mutlu ol. Senin mutluluğunla ben mutlu olurum.
Biliyordum. Biliyordum. Sen zaten çok mutlusun ve çok mutluydun. Netran'la birlikte.
Ama Abhishek'in fotoğrafı yok. Sırf Tanuca'nın kıyafetleri. Neyse. Buradadır. Ay. Hmm. Abhishek'in kıyafetleri... Hey, Natasha'nınki de yok. Kesin ben kuruntu yapıyorum. <laughs> Bu fotoğraf çok tatlı. Üçü birden. <laughs> Baksana. Tanuca Rishi olmadan da çok mutlu. Ve artık korkmama gerek yok.
Buradaymışsınız.
Çok üzgünüm ben... Fotoğraf...
Bu fotoğraf benim hayatım. Benim dünyam.
Evet ama o kırıldı. Üzgünüm.
Sorun değil. Tanuca bunun pozitif bir şey olduğunu söylüyor. Sorun yok.
Bu arada çok güzel. Evi eviniz. <laughs>
<laughs> Teşekkür ederim. <laughs> Gidelim.
Eminim ki Bay Abhishek Kurana'ya bizden bahsetmedin.
Söylememe değer misin?
Hmm, ama bir karım olduğunu biliyor ve o beni terk etti.
Bu iyi. İki üç karşılaşmada seni oldukça iyi tanıdı. Bu yüzden de sana Bay Cruz diyor.
<laughs> Onun tarafındasın, he?
Neden olmayayım? O çok iyi.
Benden daha iyi bir kocan olduğunu söylüyorsun.
Bir şey söylemiyorum. Uzatmayalım.
Bak sen.
Sen bak. Ben senin karın değilim. Ve asla da olmayacağım.
Kalbin. Bu yedi yılda benim kalbim gibi bir kez olsun atmadı mı yani? Yani sen, sen yedi yılda beni hatırlamadın mı? Bir kere bile mi? Yemin edebilir misin?
Bay Rishi Singh Bedi, mutfakta ne yapıyorsunuz?
E, şey, e, şey, e, e, o e, su istedi.
Şey ben de, <laughs> ben susamıştım, evet. <laughs> Su istedim.
Su mu? Çocuk musun ortak? E hadi gel, ben veririm sana. Karımı bir kez gördüğün zaman onu görmeye devam edeceksin. Ama ona benim baktığım kadar bakman yasak. Gidelim mi?
Aa, evet. Bir, bir şeyler içelim değil mi?
Tatlım, ne içersin?
Her gün içtiğimi.
Tabii. Ya siz?
Ben...
Benim karım içmez.
<laughs> Bu çok üzücü. Benim karım içer. Buyurun.
Sağ ol.
İç bakalım.
Teşekkür ederim.
Portakal suyu. Düşündüm ki...
Milkshake?
Aa, evet.
<laughs> Hayır. Ee, ya siz?
Aa, o portakal suyuna bayılır. Sevdiği ve sevmediği şeylerin hepsini biliyorum.
Buyurun.
Hadi. Mutlu olalım mı?
Teşekkür ederim. Portakal suyu mu? Portakal suyuna alerjim var.
Şu an P K ile oturuyor. Ama aslında yokmuş gibi.
Ben gerçekten mutluyum. Bunu sana şimdi ispatlayacağım. Abhishek.
<laughs> Teşekkür ederim.
Nasıl?
Leziz.
<laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> Hadi lütfen siz de alın.
Evet.
Çok lezzetli.
Benim, benim karım beni gerçekten çok iyi tanır. Aslında o bana hep eh, bu anlaşma için ortaklığı kabul et dedi. Yoksa asla burada oturmayacaktım, öyle değil mi? Söylesene tatlım. Onun sayesinde.
Tüm bunlar da ne? Üstün çok kirli. Üstünü temiz tut. Lütfen Abhishek.
Rishi bunları Tanuca'yı kıskandırmak için yapıyor. Boş ver. En azından yanımda oturuyor. Bugün Tanuca burada. Ama evimizde değil.
<clears throat> Üzgünüm ama biraz oturup gitmeleri gerekmiyor mu? Hala oturuyorlar. Sanki hiç gitmeyecek gibiler. Ne zaman kalkarlar? <clears throat>
Endişelenme. Bir yere gitmiyorum. Buradayım. Hem eşin olmaktan da gayet mutluyum. Yani eş rolü yapmaktan.
Tamam.
<laughs>
E sen iyi misin? Rolünü abartıyor gibisin.
Eşler böyle davranır. Onlar gibi yapışkan.
<laughs> Romantikleşiyor.
<laughs>
<laughs> Ne yaparsın?
Aa, ve Abhishek, aa, akşam yemeğinde ne yersin?
Oh, oh, pardon. <laughs> Olur olur e, yeriz. Siz acıktınız mı? <laughs> Ben hemen döneceğim, tamam mı?
E, e, affedersiniz, kocamla konuşmak istiyorum da. Abhishek!
Senin derdin ne? Bu da neydi?
Ne? Karın gibi davranıyorum. Sen söyledin. E, ben de onu yapıyorum. Ne oldu ki?
Ama çok garip davranıyorsun. Karakterin değişmiş gibi.
Of, Abhishek, eşler böyle davranır. Bunu yapmazsam senin karın olmadığımı anlayacak. Bunu istemiyorsundur. Dinle, ne dersem onu yap. Oturmaya gideceğim zaman elimi tutup öpeceksin. E, yandan. Sen dediğimi yap.
E, tamam tamam. Aa, <laughs> tamam canım. Aa, eşim harika yemekler yaptı <laughs> sizin için. Hmm.
Bırak elini, bırak elini.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.